Akif Beki, 19 Aralık 2023, Karar. Sadık Abi dönemi. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın siyasi literatürümüze armağanı, Sadık abiyi o soktu gündemimize. Kendisi görevi enflasyonla mücadele olan kurumun başında fakat gerçek enflasyonu TÜİK'ten sormuyor, apartman görevlileri Sadık abiden soruyormuş. Hürriyet'e tam sayfa röportaj verdi, orada söylüyor. Sadık abi merkezin başkanına enflasyondaki düşüşü yanlış bildiğini nasıl ispatlıyor derseniz soğan fiyatıyla. Sandığın gibi değil, inmedi, İnanmıyorsan git de bir markete bak diyerek. Merkez Bankası Başkanı da soğanın ucuzlamadığını, hayat pahalılığı ve mutfaktaki yangının sürdüğünü oradan ölçüyor. İstanbul'da kiralar yüksek olduğu için ayrı ev tutamayıp annesine yerleşmiş, onu da bilelim istiyor. Ayrıca fakirlikten geldiğini, parasızlıktan kıvrandığı günler olduğunu, Amerika'dayken başlarda uçak bileti alamadığı için ailesini görmeye dahi gelemediğini de sunuyor dikkatimize. Peşinden iyi kazanmaya başladığına getirecek lafı. Allah nasip etti sağ olsunla giriyor. Ankara'da yeni ama muhafazakarlara göz kırpmayı ihmal edecek kadar değil. Merkez Bankası Başkanı'nın bir mesajı da dolar muhafazakarlarına. %40'a çıkarmışlar. Bu faizlere rağmen hala dolardan TL'ye geçmeyenleri anlayamıyor. Ne çıkarırsınız bunlardan? Amerikan bankacılığından transfer edildiğine bakmayın. Merkez Bankası Başkanı aslında halktan biri. Ay sonunu getiremiyor. O da yüksek kiralardan şikayetçi. Yanlış ekonomi politikalarından sizin kadar mağdur. Barınma sorunu yaşıyor. Herkes gibi geçim sıkıntısı çekiyor. Maaşı ev tutmaya bile yetmiyor ve TÜİK'e de güvenmiyor. Tanınmamak için saçını toplayarak arasına karıştığı halktan tek farkı marketteki fiyat değişimini Sadık abi kadar iyi takip edememesi. Etiket kontrolü Sadık abide. Muhafazakarlardan tek farkı da jargonlarına henüz tam hakim olamaması. Biraz zaman tanırlarsa neden Allah da nasip etti sağ olsun ifadesinde falso verdiğini öğrenecektir. Hocasını değiştirirse belki jargona yabancılığı daha çabuk atabilir üstünden. Allah, Allah'tan razı olsun, o da yardım etti cümlesinin neden uygun kaçmadığını, neyi sakatladığını, niye ağzında eğreti durduğunu hızla kavraması gerek. Yoksa bir süre daha böyle Tansu Çiller potları kırmaya devam edecek. Dolar muhafazakarlarından pek bir farkıysa yok. İkisi de TÜİK'e güvenmiyor. Faizi %40'a da çıkarsanız kurallı yönetimle güven verilmeden TL'ye dönülmeyeceğini anladığında hiç farkları kalmayacak. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'la farkına gelince, Bolat kiraların %25 düştüğünü sanıyor. Sadık abiye danışmasına gerek yok. Merkez Bankası Başkanı'na sorsa yetecek. Aralarındaki fark kapanır.
İktidar propagandasının kurbanlarıyla da ufak bir farkları, görüş ayrılıkları var. Ki onca kusur kadı kızında da bulunur. Propaganda takımının teranelerine inananlar, hamdolsun biz gene iyiyken soğanı asıl Hans'la George'un yiyemediğini sanıyor. Pahalılıktan Almanlar aç yatar, İngilizler donarken bizde çok şükür ekmek sudan ucuz, doğalgazsa bedava ama Sadık abi gibi şükürsüzler nankörlük ediyor zannediyorlar. Hafize Gaye Hanım muhafazakar jargonla birlikte popülist siyasetin dilini de kaptı mı önü açık. Uzaklardan gelip ekonomiyi kötü yönetimden kurtaran halk kahramanı edasıyla nereye koşmak isterse oraya koşabilir. Siyasete mi oynuyor, geleceğin Tansu Çiller'i olmaya mı aday? Cenab-ı Hak ne nasip ederse artık. Uyandırana değil, uyutana kızın. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin mecliste şu hazır cevabı yetiştiriyor muhalefete. Sizin tarikat cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla 10 tane protokolümüz var. Onlarla protokol yapmaya devam edeceğiz. STK'lar çocukları dağa çıkarmanıza engel olduğu için rahatsızsınız. Polemik, demagoji şahane de bu filmi izlemiştik sanki. Bugün için size göre cemaat, tarikat, bize göre STK dediklerine yarın yeni FETÖ demeyecekleri ne malum? Bakan Bey tarihin tekrarlanmayacağını garanti edebiliyor mu? Yine aldatıldık diye milletten af dilemeyeceklerini? Şimdi FETÖ dediklerini de vaktiyle cemaat diye savunduklarını ve uyaranlara inat iş tuttuklarını hatırlatınca sadece siyasi muhataplar kızmıyor, onların taraftarları da size kızıyor. Merkez Bankası Başkanı Erkan'la Ticaret Bakanı Bolat ve TÜİK ayrı telden çalıyor. Üçü de aynı anda doğru olamaz. Ama taraftarları kendilerine doğruyu söylemeyene köpürmüyor. Doğru söylemiyorsa söylemiyor, sana ne, bize doğru söylemiyor diye size köpürüyorlar. Seni ütüyorlar dediğinizde ütene değil, uyarana, yapana değil, söyleyene patlayan bir anlayış bu. Siyasetçilerine, yöneticilerine söz vermiş gibiler. Benden yana rahat ol, tutarlı olmak zorunda değilsin. Günü kurtarmak için ne gerekiyorsa sen onu söyle ve yap, ben idare ederim sözü. Aralarına girene de kafa karıştırdığı için fena bozuluyorlar. Şehrazat Binbir Gece masallarını Şah Şehriyar'ın öfkesini uyutmak için anlatıyordu. Siyasi masallarsa halkın öfkesini uyutmak için anlatılıyor demeye görün. Uyutana değil, uyandırana kızıyorlar. Hayret. Akif Beki.